Evet.
Hücresel yapıdan başladık. Sonra uzun uzun beslenmeden bahsettik. Arkasından
Metabolizmadan bahsettik.
solunumdan bahsettik. Solunumdan sonra boşaltımdan bahsettik ve metabolizmadan bahsettik. Bu metabolizmada kaldık mı? Birkaç sınıfta ileri gittim ama sizde kaldık mı yoksa burada mıyız? Yok muydunuz geçen derste?
Hocam anabolizmadan, katabolizmadan bahsettik.
En son.
Ee, bazal metabolizmadan bahsettiniz.
Evet. Bazal metabolizmadan bahsettik.
Tamam, o zaman orada kalmışız. Oradan kaldığımız yerden devam edelim. Ne var? Çok az bir şey var. Size son gönderdiğim dosyaya bakmışsınızdır muhtemelen. Onun üzerinden hızlıca geri kalanları hatırlayalım ve geçelim. Neden bahsetmedik? Çevresel uyarılara tepkiden bahsetmedik. Homeostasi ve adaptasyondan bahsetmedik. Bu organizasyonu zaten konu içerisinde birkaç kere söylemiştik. Yine üremeden bahsetmedik. Bunlardan hızlıca bahsedelim. Soru hazırladım. Sonrasında soru çözelim inşallah. Hareket. Ne diyebiliriz hareket için? Bütün canlılar hareket eder. Bazıları aktif olarak hareket eder, bazıları pasif olarak hareket eder. Aktif hareketten kastımız nedir? Aktif hareketten kastımız fizikteki kurallar gibidir. Nedir bu? Vektörel bir büyüklük için denir ya, bir yön vardır, bir doğrultu vardır, belli bir kuvveti vardır gibi. Ona benzer bir durum. Yer değiştirme varsa aktif hareket şeklinde geçiyor. Aktif hareketin olabilmesi için de canlılarda tabii ki de bazı organ veya organel benzeri yapıların olması lazım. Örnek tek hücrelerdeki yalancı ayak gibi, sil gibi ya da kamçı gibi. Çok hücrelere baktığımızda kas gibi, kıkırdak gibi, kemik gibi yapıların, destek hareket sistemi yapılarının olması lazım aktif hareketi gerçekleştirebilmek için. Pasif hareket ne? Pasif hareket birkaç, hareket birkaç şekilde söylenebilir. Dış bir güç etkisiyle canlıdaki yer ve konum değişikliği. Dış bir güç etkisiyle canlıdaki yer ve konum değişikliği şeklinde söylenebilir. Ya da canlılarda yönelme diye bir hareket çeşidi var. Özellikle bitkiler için bahsediyoruz bundan. Bu yönelme de hareket olarak kabul edilmekte ve pasif hareket olarak kabul edilmekte. <coughs> Peki bütün canlılar bir şekilde hareket eder. Ne amaç olabilir? Beslenmek amacıyla olabilir. Besinini, avını yakalamak için ya da avcısından kaçmak için olabilir. Canlı ışığa doğru gitmek için olabilir. Köklerin suya doğru gitmesi, kimyasal maddelerden uzaklaşması Vesaire şekillerde bunu genişletebiliriz. Farklı gereksinimler hareketlerle sonuçlanabilir. Çevresel uyarılara tepki. Ki hareketin sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir mesela. Çevreden bir uyarı vardır. Bu uyarıya tepki olarak herhangi bir şekilde hareket gerçekleşebilir. Bütün canlılar çevrelerinden gelen bir uyarana karşı bir tepki gösterirler. Bu fizikteki etkiye tepki meselesi gibi. O cansız bir madde içindi tabii ki ama burada canlılar için de söylüyoruz. Bütün canlılar çevrelerinden gelen uyarılara karşı, etkiye karşı bir tepki gösterirler şeklinde. Burada birkaç güzel örnek de vermiş. Mesela öglena diyor. Öglena ışık varlığında ışığı algılar. Daha sonra ışığa doğru kamçısı yardımıyla hareket eder. Etki, ışığın olması, tepki, ışığa doğru hareket etme. Akşam sefası bitkisi. Yine güneş durumuna göre açılması kapanması, güneşin varlığına göre açılma kapanma tepki oluyor. Yine etrafımızda bir gürültü olduğunda yüksek sesten kaynaklı. Bunun sonucunda köpeklerdeki kulak dikleşmesine benzer bir hareket. Bizim de korkmamız ya da bebeklerdeki ağlama şekli davranışlar. Dışarıdaki yüksek ses etki, bunun sonucunda ağlama, kulakların dikleşmesi ya da konsantrasyon haline gelme ya da bizde adrenalin salgılanması gibi durumlar, bunlar da tepki olarak söylenebilir. Metabolizmayı konuşmuştuk. Homeostasiyi zaten on birinci sınıf konusunda yılbaşından beri işliyoruz denilebilir. Nedir bu? Canlıda bir iç denge var. Bunu kararlı olarak bahsediyoruz. Yani belli değerler, belli e, maddeler belli değerlerde, belli durumlar belli değerler arasında kalmak zorunda. Buna kararlı iç denge diyoruz. Dışarıdan bir etken olduğunda bu etkene göre içte için içerisinin yeniden belli bir değerde tutulması gerekebilir. Bu tür davranışların tamamı homeostasi olarak karşımıza çıkıyor. Ne söyleyebiliriz burada? Daha yeni boşaltım sisteminde gördük. Boşaltım sistemi yardımıyla hem idrarın, hem kanın, hem doku sıvısının, hem hücrelerin pH'ının belli bir değerde olması sağlanıyordu. Bu bir homeostasiydi. Yine boşaltım sistemi yardımıyla kanın, dokuların, hücrelerin su oranları, bunların iyon dengeleri yine dengede tutulmaya çalışılıyordu. Terleme denilen olayla vücut ısısının dengede tutulması ya da titreme denilen olayla vücut ısısının dengede tutulması gibi durumlar. Bunların hepsi <clears throat> homeostasik davranışlar. <clears throat> Adaptasyon, modifikasyon, bu ikisinden bir bahsedelim. Aradaki farkı hatırlıyor musunuz?
Adaptasyon, modifikasyon.
Süreli, biri kısa süreli olan sanırım.
Bir daha söyle sana zahmet, anlayamadım.
Biri uzun süreli gerçekleşen, uzun sürede gerçekleşen, diğeri de daha kısa sürede olan.
Evet, doğru söyledin. Adaptasyon dediğimiz durumun gerçekleşebilmesi için çok uzun bir süre geçmesi lazım. Yüzlerce, binlerce yıl gibi. Ancak modifikasyon kısa süre içerisinde gerçekleşebiliyor. Peki başka nasıl bir fark söyleyebiliriz?
Adap Adaptasyon genlerle aktarılıyordu sanırım. Modifikasyon aktarılmıyordu.
Evet, güzel. Adaptasyon dediğimiz durum, yani çevreye uyum, ki modifikasyon da aynısıdır, çevreye uyum. Genlerde değişiklik yapılarak gerçekleşiyordu ve bunun sonucunda da üreme faaliyetleriyle bir sonraki nesle aktarılabiliyordu. Adaptasyon sonucunda genlerde değişiklikler oluyor ve bu üreme faaliyetleriyle bir sonraki nesle aktarılabiliyor. Ancak modifikasyon dediğimiz durumda genlerde bir değişiklik yok. Zaten kısa sürede gerçekleşti. Olmadığı için de yeni nesle aktarılması gibi bir durumda yoktu. Kutup ayılarının kürklerinin beyaz olması, altındaki yağ tabakasının kalınlığı vesaire durumlar, kış uykusuna yatma zamanları, bunlar adaptasyon faaliyetleri. Tilkiler karşılaştırıldığında kulakların, burunların büyüklükleri, küçüklükleri, çöl hayvanlarıyla karşılaştırıldığında oradaki canlıların yapıları, yine bitkiler karşılaştırdığında nemli ortamdaki yapraklarda stomaların konumları. Stoma tabirini hatırlıyor musunuz?
Yapraktaki gözeneklerdi.
Gözenekler, gaz alışverişini sağlayan yapılar, bizdeki ağız buruna benzer. O stomaların konumları, yaprakların şekilleri, şemalleri, yaprağın iğnemcik şeklinde olması ya da yaprağın genişlemiş bir ayaya sahip olması, bunlar adaptasyon sonucu oluşmuş yapılar. Binlerce yıl içerisinde belki çok daha fazla değişen çevre koşullarına göre genetik değişiklikler meydana gelmiş ve çevreye uyum sağlanmış. Tabii bu sırada elenen canlılar da çok olmuştur. <clears throat> Bunun kaynağı size göndermiştim. Yine bunun üzerinden diğer örnekleri de okursunuz. Canlıların ortak özelliğinde örnek önemli. Örnekler üzerinden soruları cevaplamaya çalışıyoruz çoğunlukla. Organizasyondan bahsettik. Tek hücreli canlılarda organizasyonun hücre düzeyinde olduğunu, yani atom, molekül, organel ve hücre sıralamasının olduğunu, çok hücreli canlılarda organizasyonun atomdan başlayıp doku, organ, sistem ve organizma diye devam ettiğinden bahsetmiştik. Neden? Tek hücreli canlıda bir tane hücre var, başka bir şey yok. Çok hücreli canlıda Birden fazla hücre var ve bu hücreler birleşerek doku, organ, sistem gibi yapıların oluşmasına sebep olmuş ki çok hücreli organizasyona sahip canlılarda çok hücreli organizasyonun olduğunun temel göstergesi dokudur. Doku varsa demek ki bu canlı çok hücrelidir. Demek ki bu canlıda organizasyon düzeyi organizmaya kadar, sistemden sonraki birim organizmaya kadar devam eder şeklinde çıkarımda bulunabiliriz. Ancak canlı tek hücreli olsun veya çok hücreli olsun fark etmez. Bütün canlıların içerisinde bulunduğu bir popülasyon, bir komünite, bir ekosistem, bir biyosfer dediğimiz kısım da var. Hatırlayın, aynı türün bireylerinin oluşturduğu grup popülasyon, farklı türlerin oluşturduğu popülasyonların oluşturduğu grup komünite, komünite ve cansız çevre ekosistem, dünya üzerindeki bütün ekosistemler, yaşanabilir alanların tümü biyosfer. Bunun içerisinde tek hücreli, çok hücreli hiçbir ayrım yapılmadan bütün canlılar var. Bundan dolayı popülasyon düzeyindeki organizasyon tüm canlılar için. Hücresel düzeydeki organizasyon tek hücreli canlılar için, organizma düzeyindeki organizasyon çok hücreli canlılar için geçerli bir durum. Bunları hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Üreme. Bu üreme ile ilgili kendimiz yazıp çizelim bence. Hatırlayalım. onuncu sınıfta gördünüz. onuncu sınıfta neden sonra? Mitozdan sonra eşeysiz üremeyi, mayozdan sonra da eşeyli üremeyi gördünüz. Hadi beraber söyleyelim. Üreme dediğimiz olay ikiye ayrılıyormuş. Bunlardan bir tanesi eşeysiz, diğeri de eşeyli üreme. Bunların özelliklerini söyleyelim. Devamında da söylemeye devam edelim. Hadi buyurun. İstediğiniz herhangi bir tanesi için söyleyebilirsiniz. Mesela ben söyleyeyim bir tane. Eşeysiz üremenin temeli mitoz denilen bölünmeye dayanır. Eşeyli üremenin temeli mitoz tabii ki de vardır ama burada eşeyli üremeyi eşeyli üreme yapan mayoz ve döllenme denilen olaylar bulunur. Evet, siz de söyleyebilirsiniz. Söylemek istersiniz.
Sanırım eşeysiz üremede e, ana canlıyla aynı genetiğe sahip oluyor ama eşeyli de farklı.
Çok güzel. Eşeysiz üremede bir tane ata var. Ve bu bir tane atamadan yeni bireyler oluşuyor.
Ve hem yeni bireyler hem ata birbiriyle tamamen aynı genetik yapıya sahip. Ancak eşeyli üremede iki tane ata var. Bu iki tane atadan yeni bireyler oluşuyor ve atalar birbirinden farklı olduğu gibi, farklı derken tür farkından bahsetmiyorum. Tür içi genetik farklılık, oluşan yeni bireylerde de yine farklılıklar olabilmekte. Peki buradaki aynı ve buradaki farklıdan yola çıkarak bir kavram yazmak gerekirse sizce ne olabilir? Ya da aklınıza gelen başka bir şey söyleyin.
Eşeysiz üremede kalıtsal çeşitlilik sağlanmaz. Yani mutasyon olmadığı sürece tabii.
Evet. İstediğim buydu. Güzel. Katı yazdım. Kalıtsal. Eşeysiz üremede kalıtsal çeşitlilik yoktur. Ancak eşeyli üremede kalıtsal çeşitlilik vardır. Kalıtsal çeşitliliği sağlayan olaylar biliyoruz. Mayoz bölünmedeki crossing over olayı, döllenmedeki rastgele durum ve bir de metafaz evresi, metafaz bir evresi ve devamındaki anafaz bir evresindeki homolog kromozomların rastgele dizilmesi ve rastgele ayrılması olayları, bunlar eşeyli üremedeki kalıtsal çeşitlilik sebepleri. Crossing over, rastgele döllenmede hangi spermin hangi yumurtayla dölleneceğinin rastgele olması ve mayoz bölünme sırasında homolog kromozomların ekvatoral düzleme rastgele dizilmesi ve ayrılması. Ancak eşeysiz üremede böyle bir şey yok. Eşeysizde mitoz var. Crossing over'dır, döllenmedir, böyle olaylar yok. Ki varsa oluşan yavru bireyler aynı değil de ata bireyden farklı bir özellikte ise ancak ve ancak orada olabilecek olay Emirhan'ın da dediği gibi mutasyondur. Mutasyon sonucunda ancak yeni oluşan bireylerde kalıtsal çeşitlilik görülebilir. Peki eşeysiz üremede erkek gibi, dişi gibi ya da gonad erkek üreme organı, dişi üreme organı gibi ya da sperm gibi, yumurta gibi, dişi erkek üreme hücresi gibi tabirler var mı?
Tek ata olduğu için yok.
Evet, tek ata olduğu için bunların hiçbiri yok. Gonaddan, spermden, yumurtadan, erkek, dişi diye cinsiyet ayrımından bahsetmiyoruz. Ama bunların hepsi tek tek eşeyli üremede olan tabirler. Erkek, dişi, erkek dişi üreme organı, testis, dişi üreme organı, yumurtalık, erkek üreme hücresi, sperm, dişi üreme hücresi, yumurta. Hatta bunu bitkiler için de geliştirebiliriz. Bitkilerde de yine yumurtalık, polen gibi kavramları söyleyebiliriz.
Peki hangisi daha kısa sürede gerçekleşiyordu? Hatırlayanınız var mı?
Eşeysiz üreme daha hızlı.
Evet, eşeysiz üreme çok kısa sürede çok fazla ürün elde etmeyi sağlıyordu. Ancak eşeyli üreme hem uzun bir iş, hem maliyetli bir iş, hem de ürün çok fazla mı elde edilecek? Evet, çok fazla da elde edilebilir. Ama uzun ve maliyetli olması biraz sıkıntı. Bunun yanında önemli özelliklerden bir tanesi eşeysiz üremede canlı daha önceden bazı özellikleri kazanmış. Kazanılmış. Buna kazanılmış karakter deniliyor. Bazı özellikleri kazanmış. Şeftalinin sulu yapısının yüzdelik dengesi örnek. Şeftali kaç sulu olacak? yüzde doksan dokuz nokta beş sulu özellikte olacak. Örnek bu kazanılmış bir karakter. Genlerinde bu şekilde ayarlanmış. Ancak daha sonra mayoz bölünmelerdir, döllenmelerdir. Kalıtsal çeşitlilik derken bu yüzde doksan beş, yüzde doksan dörtlere düşüyor. Bu istenilen bir şey mi? Hayır. İstediğimiz şey yüzde doksan dokuz buçuk civarında bir su olursa o zaman biz şeftaliyi beğeniyoruz gibi düşünebiliriz. Eşeysiz üremenin amaçlarından biri de budur. Kazanılmış bazı karakterler vardır. Bu kazanılmış karakterlerin aynı şekilde devam etmesini, aktarılmasını ister. Ancak eşeyli üreme, eşeyli üremede de kazanılmış karakterlerin devamı istenmez. Burada istenen şey yeni özellikler. Amaç ne? Amaç ortama daha iyi uyum. Ortama daha iyi uyum eşeyli üremede ama ortam şartlarına zaten uyulmuş. Ortam şartlarında değişiklik yok. Bu değişikliğin olmadığı ortam şartlarında en iyi ürünü en iyi şekilde dışarıya kısa sürede verilmesini sağlayan da eşeysiz üreme. Çekirdeksiz üzüm benzeri örnekten de aklınızda tutabilirsiniz. Peki eşeysiz üremeyi de bu şekilde söyledik. Var mı söylemek istediğiniz burayla ilgili bir şey? Yok. Pekala. Üreme ile ilgili bu şekilde konuştuk. Burada karşılaştırması da var. Siz yine bakarsınız. Başka bir canlıların ortak özelliği büyüme ve gelişme. Bunları nerede gördünüz? Bunları hem canlıların ortak özelliğinde gördük hem de mitoz bölünmeye başlarken görmüşsünüzdür. Bir hücre Sitoplazmik olarak büyüyorsa, yani hücre zarında yüzey alanı arttı, sitoplazmasında hacmi arttı. Sonuç olarak bu canlı, canlı hücrenin kütlesi ve hacmi arttı. Tek bir hücre için kütle ve hacim artışı o canlı için büyüme diye tasvir edilebilir. Tek hücreli canlı için kütle ve hacim artışı. Ancak bir canlı çok hücreli ise doğduğunda elli santimdi, aradan biraz zaman geçti, altmış santim oldu, yetmiş santim oldu derken ilerlemeye devam ediyor. Doğduğunda üç kilo yedi yüz elli gramdı, kilosu artmaya devam ediyor. beş oldu, yedi oldu, on oldu, yirmi oldu şeklinde ilerliyor gidiyor. Hem kütle artışı var, hem hacim artışı var. Ancak bu olayın gerçekleşebilmesi için bir de çok hücrelere özgü hücre sayısı, hücre sayısında bir artış da var. Bu da çok hücrelerdeki büyümeyi sağlayan durum. Çok hücrelerde büyüme hücre sayısının artışıyla sağlanır. Buradan kastettiğimiz şey mitoz. Tabii ki bu artarken hücrelerin hacmi de artar, hücrelerin kütlesi de artar. Bunlar da artar. Ama asıl çok hücrelerde hücre sayısı artışıyla mitozla büyüme sağlanır. Büyüme gerçekleşirken büyümenin yanında oluşan yeni hücreler bazı özellikleri yeni yeni yapabilmeye başlar. Örnek, kişi, daha doğrusu bebek altıncı aylara doğru ancak ve ancak desteksiz oturma olaylarına başlar. Herhangi bir yerine yastık koymuyorsun, tutmuyorsun, kendisi oturabiliyor. Bu işte orada büyü, büyüme sonucunda oluşan hücrelerin farklılaşarak görevlerini yapabilir hale gelmesi durumu. Ki buna da zaten gelişme diyoruz. Aradan biraz daha